En iyi spor yürümektir derler ama şimdi gerçekçi olalım diyoruz. Kaçımız yorulmadan düzenli olarak yürüyoruz? Özellikle de günün telaşı içinde acaba. İşte spor salonları bu amaçla bize en büyük hizmeti sunuyor ve her alanda orada bedenimizi çalıştırabiliyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Çankaya'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Pilates Kontrol'den seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimiz ve aynı zamanda değerli hocalarımız Sayın Korhan Hondoroğlu ve yine işletme ortağı Sayın Muharrem Sezgin beyefendiler de bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler.
Sağ olun Mehmet Bey. Siz nasılsınız, iyi
Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
misiniz?
Öncelikle bizleri ağırladınız, değerli zamanlarınızı bize ayırdınız, değerli bilgileri paylaşıyorsunuz. Bundan dolayı size teşekkür ediyorum. Son derece de başarılı bir hizmet vermektesiniz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bu başarının da ömür boyu devam etmesi dileğimiz. Şimdi efendim, burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağız.
Sağ olun.
Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimizi sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ve izin verirseniz Korhan Hocam'la başlamak istiyorum.
Buyurun.
Sayın Korhan Hondoroğlu kimdir? Sektöre ve spora ne zaman başladınız efendim?
Merhabalar, ismim Korhan Hondoroğlu. 1983 Ankara doğumluyum ve Artvinliyim. Yaklaşık 22 yıldır sporcuyum. Gazi Üniversitesi Spor Akademisi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Antrenörlük Eğitimi Bölümü mezunuyum. 2007 yılından beri fitness, pilates sektörünün içerisindeyim. Ve evet, 10 yıl ve 10 yılı aşkındır bu sektörün içerisindeyim.
Yani tam 10 yıldır bu sektörün içerisindesiniz. Şimdi Muharrem Bey'le özellikle işletmeciliğe başladığınız tarihe baktığımız zaman çok yeniyiz. Hayırlı
Evet, aynen.
Daha yeniyiz.
uğurlu olsun öncelikle.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ben biraz da Muharrem Hocam'ı tanıtmak istiyorum değerli izleyicilerimize.
Buyurun.
Sayın Muharrem Sezgin. Siz de biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Muharrem Sezgin, 83 Artvin doğumluyum ben de. Yani spor sektöründe şöyle hani küçük yaştan beri sporcu olarak devam ediyorum. Korhan Hoca ile daha yeni işte pilates salonumuz oldu. Bundan önce bir 3 sene kadar birlikte bir yerde spor salonunda çalıştık, beraber çalıştık. Yaklaşık da işte 1,5-2 aydır salonumuzu açtık ve hizmet vermekteyiz.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Gelen talepler doğrultusunda sizden ne tür hizmetler almaktalar? Burada verilen hizmetleri biraz açalım Korhan Hocam.
Efendim biz spesifik olarak sadece pilates yaptırıyoruz. Klasik pilates yaptırıyoruz. Pilates'teki Reformer, Cadillac, Chair, Spine Corrector gibi bütün ekipmanları kullanıyoruz aktif olarak. Birebir ders yapıyoruz. 2 veya üçlü grup dersleri, çok küçük grup dersleri yapıyoruz. Sağlık problemleri olan kişiler tedavi gördükten sonraki süreçte rehabilitasyon sürecinde sıkı ve fit bir vücuda sahip olmayan kişilere sağlık egzersizleri için, kuvvet egzersizleri, postürü düzeltmek için yapmak istedikleri egzersizlere ulaşabilecekleri bir mekan ve uzun zamandır yaklaşık 5-6 yıldır da gebelere hizmet veriyoruz ve hamilelikte egzersiz ve pilates yaptırıyoruz. Daha rahat bir gebelik süreci geçirebilmeli ve gebelikten sonraki süreçte çok daha hızlı toparlanabilmeleri için kuvvet egzersizleri yaptırıyoruz birebir olarak.
Şimdi verilen hizmetler bunlar baktığımızda, fakat size ağırlıklı olarak gelen talepler hangileri?
Evet.
Bölgede?
Genellikle pilates biliyorsunuz çok revaçta bir spor. Sosyal medyada da ünlülerin de çok fazla yaptığı bir spor ama genellikle biz postürle ilgileniyoruz. Genellikle postür sıkıntısı, duruş problemi olan kişiler, omurga rahatsızlıkları olan kişiler daha sıklıkla bize başvuruyorlar.
Oldukça geniş bir ürün yelpazesi diyebiliriz
Evet, evet.
Evet,
sunumda baktığımız zaman.
Doğrudur.
kesinlikle.
Pilatesle ilgili alınabilecek her türlü hizmeti tek çatı altından alabilme imkanına sahip oluyor gelen konuklarımız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğrudur, evet.
Efendim bizlere ayırdığınız zaman için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara, Çankaya ve sektörünün en iyisi Pilates Kontrol'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.